6. Han. Hanın dört odasından biri boştu. Han sahibi, eğer bir müşteri gelmezse tek başınıza geceleyebilirsiniz dedi. Odaya doğru ilerlediğimde ardımdan Pir köyünün yeni öğretmenisiniz değil mi diye sordu. Tanrım, herkes tanıyor beni bu kentte. Ya da herkes herkesi tanıyor. Ben hariç. Kendi dahil kimseyi tanımayan ben hariç. Bu kısa süre içinde şaşırmamaya alıştım. Evet dedim, ben oyum. Elimdeki paketlere bakıp Süryani'den mi dedi. Anlamadım dedim. Süryani'ye mi uğradınız dedi. Süryani kim dedim. Bizim kitapçı dedi. Ha evet, kitapçı. Süryani midir dedim. Evet dedi. Kentimizin tek Süryanisi ve tek kitapçısı. Süryani ne demek? Niçin Süryani? O Süryani ise sen kimsin? Ben kimim? Sormadım. Hiçbir soru sormadım. Denizde de soru sorulmaz. Bazı deniz kurallarının soru sorma, karlı dağ başlarında ya da susuz çöllerde de geçerli olacağını hiç düşünmemiştim. Ama denedim. Elimden başkası gelmediği için, başkasını düşünemediğim için. Odam hangisi dedim yalnızca. Burası dedi. Kapıyı açtı. Yan yana konmuş dört demir karyola. Ortalarında bir tahta masa. Masanın üstüne elimdeki kitapları, haritayı ve mührü bıraktım. Han sahibinin odadan çıkmasını bekledim. Çıkar çıkmaz da kapıyı kapadım. Sürgü, kilit gibi bir şeyler aradım ama kapıda ne sürgü ne kilit vardı. Döndüm. Masanın üstüne bıraktıklarımdan ilkin haritayı aldım. Denizci tutkusu. Yuvarlanmış ve ipek bir iple bağlanmıştı. Düğümü çözdüm. Kağıt kıvrılıp toparlanmasın diye bir yanına kitapları, bir yanına da mührü koydum. Tam incelemek üzere üstüne eğilmiştim ki kapı açıldı ve içeri bir yabancı girdi. Vali Bey sizi istiyor dedi. Vali mi dedim, olur gelirim. Adam yerinden kımıldamadı. Söyleyin kendisine birazdan gelirim dedim. Adam yerinden kımıldamadı. Sesimi yükselterek sen git ben gelirim dedim. Adam yerinden kımıldamadı. Belli ki beni almadan gitmeyecekti. Sesimi yükselterek sen git ben gelirim dedim. Vali Bey sizi alıp getirmemi söyledi dedi. Kitapları ve mührü kaldırdım. Haritayı sardım. Valinin habercisi önde, ben arkada çıktık. 7. Vali.
Valinin karşısındayım. Vali demek kentin en büyük mülki amiri demekmiş. Valinin kendisi söyledi bunu. Belki siz bilmezsiniz benim, yani bir valinin görevlerini. Ne de olsa yabancısınız. İlin, tabii il dediğimiz yalnız burası değildir. Kazalar vardır, köyler vardır. Bütün bunların en yüksek mülki amiri benim. Valinin karşısında ayakta duruyordum. Oturmamı söylememişti. Bu vali tanımından, bana yapmış olduğu bu açıklamadan hiçbir şey anlamamıştım. O devam etti. Sizin hakkınızda çok şeyler duydum. Olumlu ve olumsuz şeyler. Tabii buraya nasıl düştüğünüzü, bunun nedenlerini de biliyor olmalısınız dedi. Hayır diyecek oldum. Rica ederim aramızda konuşuruz, dosyanız burada, elimin altında dedi. Gerçekten de masanın üstünde kalın, kara kaplı bir dosya duruyordu. Vali Bey sağ elini bu dosyanın üstüne koymuştu. Birbirimizden saklayacak bir şeyimiz yok. Bugün kente izinsiz geldiğinizi öğrendiğimde burada benden habersiz kuş uçmaz. Yo, hayır, kızmadım. Bunu olağan karşıladım. Ama bu rastlantıdan yararlanmak, sizinle tanışmak, sizinle konuşmak istedim ve sizi uyarmak. Ve sizi uyarmak. Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyordum. Kalın kaşlarını kaldırarak sözlerinin etkisini ölçmek istermiş gibi tepeden tırnağa süzdü beni. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Hayır, hiçbir şey anlamıyorum. Tanrım, hayır, hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey anlamıyordum. Acaba kitapçıdan mı söz etmek istiyor? Ben dedim, buraya yani kente onun için inmedim. Çocukların kitapları yok, defterleri yok, kalemleri yok. Ah, başlamayın lütfen dedi. Biliyorum burada hiçbir şey yok. Ne yaparsınız? Devletimiz her yere elini uzatamıyor. Ama size yani köyünüzün çocuklarına gerekli yardım yapılacak. Burada cüzzamlılara bile yardım ediyoruz. Cüzzamlılar. Sonra gülerek buranın havası dedi, size yarayacak göreceksiniz. Siz denizlere alışmışsınızdır. Demek gerçekten biliyordu geçmişimi. Ama buranın havası sizin geldiğiniz yerden daha sağlamdır. Görünüme gelince biraz bekleyin, sabredin. Bu çıplak dağları bir de kar altında görün. Tüm yollar kapanır, günlerce, haftalarca kapalı kalırız burada. Güneydeki kazalarla, köylerle ilişkiler kesilir. Ama görünüme diyecek yoktur. Bu yüksekliğe, bu ufuksuz topraklarda, bu sonsuz beyazlıkta insan kendini bambaşka duyar, daha özgür. Gözlerini gözlerime dikti ve konuyu değiştirdi. Köyde karışanınız, karışanınız, görüşeniniz olmayacak. Birden ciddileşti. Ama bilin ki, ama bilin ki, Bizim gözümüz nerede olursanız olun sizin üstünüzde olacak. Sevecenleşmişti. Şimdi söyleyin, neye ihtiyacınız var? Kitap, defter ve ilaç dedim. Bunlar kolay. Başka dedi. Başka bir şeye ihtiyacım yok dedim. Emir vereceğim, istediklerinizi yarın size verecekler dedi. Bir daha kente geldiğinizde bana uğrayın. Sizi görmek istiyorum. Şimdi gidebilirsiniz. Bu saçma görüşme sona erdiği için memnun ayrılırken bir dakika, bir dakika, adınıza gelmiş mektuplar var. Onları vereyim size dedi. Bir tomar mektup, gazete, dergi uzattı. Teşekkür ettim. Kapının önünde elimdeki mektuplara baktım. Tüm zarflar açılmıştı. Demek ilgilendiriyordum onları. Adıma gelen mektupları Vali Bey'den sonra bir de kendim okuyayım dedim. Hanın yolunu tuttum. 8. Han odasında. Odama girer girmez ilk işim Vali Bey'in elime tutuşturduğu paketi açmak oldu. Elime gelen ilk zarfın içindeki mektubu çıkardım. Ey benzerim diye başlıyordu mektup. Daktiloda yazılmıştı ve şöyle devam ediyordu. Ey benzerim kazazede, sen de benim gibi yüzlercemiz, binlercemiz gibi beklemediğin bir anda bu dağ başında buldun kendini. Ama biz kazazedeler, sürgünler, vurulmuşlar, vurgun yemişler, atılmışlar, yadsınmışlar, kargınmışlar. Sen dilediğin sıfatları eklemekte özgürsün. Biliriz birbirimizi ve bildiğimiz için de yardımcı olmamız gerek birbirimize. Bu mektubu Hak kentine sürüldüğünü öğrenir öğrenmez yazdım. Seni aydınlatmak için, sana yardımcı olmak için, seni hazırlamak için. Biliyorum, şu sıralarda korkulu bir düş içinde yaşar gibisin. Yaşadığın bir düş mü, bir gerçek mi, bunu bile ayırt edecek durumda değilsin. Hiçbirimiz değildik. Kimimiz bir kazazede olarak duydu kendini, kimimiz sürgün, kimimiz hükümlü. Ama birimiz vardı ki o daha ilk günden ben gönüllü geldim demişti. O bu dağ başında 3 yıl bir derviş gibi yaşadı. Öyküsü yazılsın bir gün. Ben bugüne değin yalnız kendi yaşadığımı, yalnız onun şiirini yazdım. İlişikte bulacaksın. İster oku, ister okuma. Ben gizli yazanlardanım. Gizli, yani kendi kendine yazanlardan. Bir de benim durumumda olanlara yazıyorum ki aynı şey. Belki bir gün sen de yazacaksın yaşadıklarını, düşlerini, korkularını, yaşadığın sözcükleri.
Bir tek o yazmadı. Buraya gönüllü gelip 3 yıl yaşayan, onun üstüne tüm bilgileri eğer yaşıyorsa kentteki tek kitapçıdan, ihtiyar Süryani'den edinebilirsin. Bu isimsiz, imzasız, garip mektubu bıraktım. Sonra bir başka zarf aldım. Başkalarının açıp okuduğu bir mektubu bir de ben okudum. Bu mektup birincisinden de garipti. Çünkü yabancı bir dilde yazılmıştı. Uzak, adını hayal meyal ansıdığım bir ülkeden geliyordu. Mektubu okumaya çabalarken biraz da şaşkınlıkla okuduğumu, anladığımı görüyordum. Demek bu dili biliyordum. Anlamadığım bazı sözcükler vardı. El yazısını sökmekte güçlük çekiyordum. Ama anlamı çıkarabiliyordum. Garip bir oyundu bu. Bir dil, yabancı bir dil. Bana yabancı bir dil ve bir gün, kente indiğim ilk gün açılmış, okunmuş mektuplar veriyorlar. Mektuplardan birinde yabancı bir dilden biri sana sesleniyor ve sen bu dili anlıyorsun. Mektubu okudukça şaşkınlığım artıyordu. Çünkü bu mektup beni bilen, beni seven, bana sevgilim ya da buna benzer bir sözcükle diye seslenen bir kişiden, bir kadından geliyordu. Mektubun ortalarına vardığımda yazanı tanıyıp tanımadığımı sordum kendi kendime. Verdiğim cevap beni şu korkunç gerçekle karşı karşıya getirdi. Değil bu mektubu yazanı, bana sevgilim diye seslenen hiç kimseyi, hiç kimseyi ansımıyordum. Bundan önceki yaşamını sanki tek başına bir ormanda, bir çölde ya da denizlerde tek kişilik bir teknede geçirmiştim. Ansıdığım yalnızca görünümlerdi. Bu görünümlerin yalnız denizler, çöller, ormanlar değil de kentler, büyük kalabalık, gürültülü kentler olduğunu bu dağ kentindeki han odasında fark ettiğimde dehşete kapıldım. Dehşete kapılmanın olasılığı var mıydı? Dehşete kapılmamanın olasılığı var mıydı? Gözümün önünde beliren tüm görünümlerde insanlar yoktu. Bir tek olsun insan yoktu. Daha doğrusu yürüyen, konuşan, koşuşan insanların yüzü yoktu. Belleğimde kalmış hiçbir insan yüzü. Dehşetim devam ediyordu. Çünkü kendi yüzümü de ansımıyordum. Yüzümü, hiç değilse kendi yüzümü, ey şaşkın okuyucu, görebilmek için odanın içinde bir ayna aradım, bulamadım. Dışarı çıktım. Hancıdan bir ayna istedim. Ayna mı dedi, şaşkın şaşkın yüzüme bakarak. Ne yapacaksınız aynayı? Hiç. Odama döndüm, yüzümü elimle yokladım. Bir kör gibi. Parmaklarıyla gören bir kör gibi. Sakallarımı sıvazladım, çenemi buldum. Sakalımın altında kemikli, sert bir çene izlenimi verdi bana.
Parmaklarım burnumun çevresinde, sonra gözlerimin, sonra elmacık kemiklerimin ve alnımın çevresinde dolandı. Kendi yüzümü bulmaya, kendi yüzümü çizmeye çalışıyordum. Bunu yaparken de belleğimi zorluyor, kendi yüzümle birlikte bana bu mektubu yazanın yüzünü, bedenini, ellerini, kokusunu yaratmaya çalışıyordum. Sanki birinin yüzünü, çizgilerini, kokusunu bulsam herkesinkini, yaşamıma giren, değen, çıkan herkesinkini bulacaktım. Belleğimden binbir ardı sıra fışkıracaktı biçimler. Yüzler, gözler, dudaklar, burunlar, boyunlar, eller, ayaklar. Renkler, kokular, anılar. Başaramadım. Masanın üstünde yalnız elimi gördüm. Uzun, kemikli parmaklar. Derinin üstünde yol yol damarlar. Çevirdim. Avcum. Uzun ve güç. Yıkıntılarla, uçurumlarla, düşüş kalkışlarla dolu bir yaşam çizgisi. Mektupları, kitapları masanın üstünde bırakıp dışarı fırladım. Hancıya bu kentte bir berber yok mu dedim. Bir berber mi? Ne yapacaksınız berbere? Çıldıracağım. Tüm sorularıma bir başka soruyla karşılık veriyor bu adam. Sakallarımı kestireceğim dedim. Silik, soluk bir berber aynasında olsun. Yüzümü görmek istiyordum oysa. Var ama bu saatte kapalıdır dedi. Yeniden odama döndüm. Yarıda bıraktığım mektubu okumaya başladım. Mektup beni ondan ayıran 7000 kilometrenin bana duyduğu aşkın önünde bir hiç olduğunu söylüyor, beni, yalnız beni, hep beni beklediğini, bekleyeceğini, beklemekten usanmayacağını, geleceğe olan inancını söylüyordu. Ve gelecek aşktır diye bitiriyordu. Gelecek aşktır. Bir bu eksikti. Acaba mektup yanlışlıkla mı bana gelmişti? Bu umutla zarfı aldım. Ne yazık ki üstünde benim adım yazılıydı. Ama zarf açık olduğuna göre bu bir tür oyun olamaz mıydı? Biri, örneğin vali, koymuş olamaz mıydı mektubu bu zarfın içine? Kendi yazdığı ya da yazdırdığı ya da başkasına gelen bir mektubu alıp benim zarfıma koymuş olamaz mıydı? Bu zarftan çıkan benim mektubumda bir başkasının zarfına. Her şey olabilirdi burada. Akla gelen ya da gelmeyen her şey. Yorulmuştum. Tüm bu soruların karşılığını yarın sabah bir ayna bulup yüzümü keşfeder etmez bulacağıma inandırdım kendimi. Şimdi dedim mektupları, soruları bırakıp şu haritamıza bir göz atalım. Haritayı aldım, ipek ipliği çözüp önüme serdim. Üstüne eğildiğimde kapı açıldı ve bir adam selamun aleyküm deyip içeri girdi ve hemen soyunmaya başladı.
Pantolonunu, ceketini, yeleğini çıkardıktan sonra da Allah rahatlık versin deyip boş yataklardan birine girip kıvrıldı. Ama gözleri açıktı. Açık gözleri bir bana bir önündeki haritaya bakıyordu. Haritayı sardım, ipek ipliğiyle yeniden bağladım. Ben de soyunup yatağa girdim. Çok geçmeden bir başkası girdi odaya. O da soyunup yattı. Uyku tutmuyordu. Gözlerimi kapıyor, kulaklarımı tıkıyordum. Çünkü ilk gelen horlayıp duruyordu. Uyku tutmuyordu. Bir ara gene kapı açıldı. Bu kez gelen artık bu son dedim. Çünkü odada bir beşinci yatak yoktu. Ceketini çıkardı ama soyunmadı. Yatağın üstüne çıkıp namaz kılmaya başladı. Daha namazını bitirmemişti ki tavandaki soluk ışık söndü. Çok şükür. Karanlığa gömülmüştük ama karanlıkta sesler daha bir duyulmaya başladı. İnsanların, böceklerin, doğanın sesi, yeryüzünün tüm sesleri, gerçek ve gerçek dışı sesler. Burada bu han odasında buna bir de odanın neresinde olduğunu göremediğim bir çalar saatin tiktaklarını eklemek gerekiyor. Denizlerin sessizliğine ve yalnızlığına alıştım. Tek dayanabildiği, alıştığı ses dalgaların, çalkantıların ve tekne demirinin sesi olan ben, bu han odasında üç yabancının bir çalar saatin ve dağ başı gecesinin çıkardığı seslere karşın çok geçmeden derin bir uykuya daldım. Sabah çalar saatin ziliyle uyandığımda gün çoktan doğmuştu. Çok şükür düşsüz, işkencesiz, derin bir uyku çekmiştim. Yokluğu yaşamış olmak gibi bir şey. 9. Kentte son gün. Yüzümü yıkamak için dışarı çıktığımda hancı, bir çay ister misiniz, yeni demledim dedi. Sağ ol dedim. Yüzümü yıkadım, döndüm. Balkondaki tahta masanın üstünde tavşan kanı bir çay buldum. Ben çayımı yudumlarken güneş dağı tümden ısıtmıştı. Mahlefin önündeki askerler nöbet değiştiriyordu. Sokaklar bomboştu. Dükkanlar daha kepenklerini açmamıştı. Çayım bitti, yenilendi. İkinci bardağımı yudumlarken yavaş yavaş insanlar göründü sokaklarda. Dükkanlar açılmaya başladı. Serinlik yerini tende duyulurcasına ılık bir sıcaklığa bıraktı ve o an içimden yazmak isteğini duydum. Yazmak. Kime, neyi? Hep bilinmeyene yazılmaz mı? Öyleyse örneğin o yabancı dilden aldığım mektuba cevap yazabilirdim. Ama ilk mektubumu yazmadan dün akşam kendime verdiğim sözü yerine getirmem, yüzümü bir aynada görmem gerekiyordu. Hancıya berber açmış mıdır diye sordum. Neden açsın dedi. Dükkan nerede dedim. Süryani'nin yanında mıydı dedi.
Cevaplamadım. Kızgınlığımı yatıştırdım. Çayımdan son yudumu aldım. Merdivenleri indim, sokağa çıktım. Evet, Süryani'nin yanındaymış berber. Dün nasıl görememişim? Aynanın karşısına geçmiş, kendi kendini tıraş ediyordu. Hoş geldiniz dedi. Tıraşına devam edip etmemek arasında bocaladı. Yok, devam edin, benim acelem yok dedim. Bu arada bir punduna getirip arkasına geçtim ve uzaktan da olsa yüzümü aynada seyretme olanağını buldum. Ne korktum, ne sevindim. Ne umduğum gibiydi, ne umuyordum ki, ne de korktuğum gibi herhangi bir insan yüzü. Ama gene de buradaki insanlara benzemeyen bir insan yüzü. Kocaman bir kafa, beyzi bir yüz, uzun sarı saçlar, kızıla çalan bir sakal, bıyık, düzgün bir burun, etli dudaklar, çıkık elmacık kemikleri, çekik gözler. Demek ben buydum. Ne yapalım? Değiştiremeyeceğimize göre kabul edip etmemek elimizde olmadığına göre. Berber tıraşını bitirdi. Çinko bir çanağın içinde yüzünü yıkadı. Sonra beni buyur etti. Saç mı, sakal mı dedi. Yalnız sakal ama bıyıklarıma dokunmayın. Sakalıma şöyle bir baktı. İlkin makineyle kırpmak gerekecek dedi. Nasıl isterseniz dedim. Tıraş makinesini eline aldı ve şakaklarımdan çeneme, sonra boynuma doğru tüm sakallarımı kesti. Sonra sabunlama, sıcak suyla ve bol sabunla. Sonra kayışta bilenen ustura, sonra biraz canınız yanacak çünkü sakallarınız çok sert. Ziyanı yok. Usturanın şakağımdan başlayan kesişi. Devam. Perdah ister misiniz? Hayır. Aynı çinko kapta yüzümün yıkanışı. Kolonya, iğrenç bir koku, pis bir havlu. İstemem, böyle iyi. Koltuktan kalkmadan aynaya mümkün olduğu kadar yaklaşarak yüzümü inceledim. Sanki bir dinamit lokumu yüzümün yakınında patlamış da tüm izini derime bırakmıştı. Öylesine delik deşikti yüzümün derisi. Engebeli bir toprak parçası. Çenemin sol yanında bir bıçak yarasının izi vardı. Yüzümü iyice inceledim. Ama bu bende hiçbir çağrışım yaratmadı. Elimle yüzüme dokundum, kendimi bulmak ister gibi. Çok güzel tıraş ettiniz. Doğrusu bu sakalı kesmek kolay değildi dedim. Borcum ne kadar? Söyledi. Ödeyip çıktım. Süryani daha dükkanını açmamıştı. Yürüdüm. Fırından bir küçük pide aldım. Sonra bakkaldan bir parça peynir. Küflü, otlu bir peynir. Sonra bir kahveye girdim. Bir çay istedim. Çayla pidemi, otlu, küflü peyniri katık edip yedim. Bir çay daha içtim. Artık tüm dükkanlar açılmıştır dedim. Çıktım.
İlköğretim Müdürlüğü'ne gittim. Müdür orada değildi. Ama mantık, felsefe, sosyoloji öğretmeni bıraktığım gibiydi. Aynı masada, aynı uykulu gözleriyle sanki beni bekliyordu. Ah gene siz dedi. Durun durun, galiba sizin için bazı paketler hazırladılar. Onları ararken bir yandan da kıs kıs gülüyordu. Valiyle görüşmüşsünüz, doğru mu? Evet dedim, kendileri istemişler. Ne istiyorsa verin diye emir buyurmuşlar dedi. Hazırladık. Paketleriniz şurada olacaktı. Şurada dediği yere baktım. Odanın bir köşesinde 4-5 paket ve bir büyük kutu vardı. İsterseniz siz diğer alışverişlerinizi yapın, sonra da gelip bunları alın. O zamana değin müdür bey de dönmüş olur dedi. Tam çıkarken aynı iğrenç gülüşle vali bey mektuplarınızı da verdiler mi acaba dedi. Cevaplamadım. Kapıyı vurup çıktım. Çarşıdaki büyük bakkaliyeye, Rize Bakkaliyesi girdim. Kendimi tanıtmanın gereği yoktu. Bakkal hoş geldiniz. Pirköy'ünün yeni öğretmenisiniz değil mi? Dünden beri sizi bekliyordum dedi. Sonra dilediğinizi alabilirsiniz. Parayı düşünmeyin, maaşınızla öderler. Ne demek gerekiyor dedim. Çünkü bildiğiniz gibi ben buralardan değilim. Ne almam gerektiğini de bilemem. İlkin bal, şeker, pirinç, gaz yağı, peksimet almanız gerek dedi. Belli olmaz. Belki bir daha inmezsiniz kente. Peki hepsinden yeterince verin dedim. Sonra kuru üzüm, kuru zerdali, pestil de gerekir dedi. Onlardan da verin dedim. Çocuklar için boya, defter, kalem, silgi istiyorsanız istiyorum dedim. Bir yandan konuşuyor, bir yandan bazı kaplara, kese kağıtlarına söylediği yiyecekleri doldurup tartıyordu. İşi bittiğinde bunların bir bölümünü çuvala, bir bölümünü karton kutulara yerleştirdi. Sonra hesabı yaptı. 1250 lira. Elimi cebime attım, tüm paramı saydım. 386 lira. Size 300 lira versem dedim ve üstünü. Tabii tabii dedi. Yalnızca aylığınızı alabileceğime dair bana bir kağıt imzalayın. Önüme bir kağıt kalem uzattı. Yazdım, imzaladım. Şimdi bunu lütfen müdür beye verin dedi. Oldu dedim. Zaten buradan çıkınca oraya gideceğim. Bakkaldan çıkıp müdür beyin yanına gittim. Müdür, o maşallah, maşallah sesleriyle karşıladı beni. Umarım han odasında rahat bir uyku uyumuşsunuzdur. Çok rahat bir uyku dedim. Deliksiz bir uyku. Alışverişimi de yaptım. Artık köyüme dönebilirim.
Gördüğüm kadarıyla tıraş da olmuşsunuz. Bir öğretmene de bu yakışırdı doğrusu dedi. Bu sözlerini karşılıksız bıraktım. Sizin için ayırdığımız kitaplar burada. Ne yazık ki defterlerimiz yok dedi. Defter ve kalemleri ben aldım dedim. Kitaplarla birlikte size bazı dergiler ve iki de bayrak veriyoruz dedi. Şurayı imzalayınız. Alındı, imzalandı. Eller sıkıldı, dışarı çıktım. Bir kamyon mal ve insan arıyordu yola koyulmak için. Şoföre beni alıp alamayacağını sordum. Yükle abi ne varsa, yalnız kendin de mallarınla beraber arkada gideceksin. Zira şoför mahalli tutulmuştur dedi. Bakkaldan aldıklarımı getirdim ilkin, sonra İlköğretim Müdürlüğü'nden aldıklarımı, sonra handan gidip kitaplarımı aldım. Haritamı, mührümü ve mektuplarımı. Kendim de kamyonun arkasına atlayıp yere çöktüm. Benim gibi daha birçok yolcu vardı. Çok sonra bir sivil, bir subay geldiler. Şoförün yanına oturdular, yola koyulduk.